İdhal buyurur. Cennetini istiyoruz çünkü Cemalullah da oradan müşahede edilir. O büyük nimete, o büyük devlete o makamdan erileceği için müminler cennetini de istiyor. Ama cenneti için ibadet etmiyor. Cehenneminden korktuğu için de ibadet etmiyor. Allah ibadet edeceksin diye ibadet ediyor. Bana kulluk yapacaksın diye kulluk yapıyor. Zira hadis-i kutsi de diyorlar, Rabiatül Adeviye'nin bir sözü de diyorlar. Hangisi olursa olsun hikmet müminin azığıdır, nerede bulursa alır. Men azlemu mimmen ya'buduni havfen minen nar ev tama'an lil cennet. Kim ki cennet sevdası veya cehennem korkusuyla bana kulluk eder, ondan daha zalim kimse yoktur diyor. Kulluk Allah için. Kulluğumuzun dışında dua da başlı başına bir ibadettir. Müstakil ibadettir. Namazın devamı değil. Abdest de müstakil bir ibadettir. Namaz da müstakil bir ibadettir. Dua da müstakil bir ibadettir. Ondan dilemeyeceğiz de kimden dileyeceğiz? En ufağından en büyüğüne bütün dertlerimizi arz edeceğimiz tek merci Hazreti Allah. Bazı biçareler iki rekat namaz kılıyorsunuz, yarım saat dua ediyorsunuz. Yaptığınız ne ki istediğiniz ne oluyor diyerek de böyle bir takım şeytan mantıkları kullanarak Müslümanları tezhif etmeye kalkıyorlar. Halbuki yanlış yapıyorlar. O başka bir ibadettir, bu başka bir ibadettir.